Osmanlı Devleti savaşa giren tüm devletlere eşit mesafede durma amacındadır. Çünkü boğazları tüm devletlere kapatmıştır. Herkese aynı uygulamayı gerçekleştirmiştir. Bunun yanında güvenliğini sağlamak için zaten kapattığını söyleyebiliriz. Kapitülasyonları kaldırmasının sebebi de ekonomik bir yükten kurtulmaktır. Bu dönemki amacı sanayisini kurmak olamaz. Doğru cevabımız D şıkkı. Milli varlığa düşman cemiyetlerle ilgili verilen tablomuzdan İslam Tarihi Cemiyeti'nin ümmetçi anlayışla kurulduğunu söyleyebiliriz. Wilson Prensipleri Cemiyeti Wilson prensiplerini uygulayabilmek amacıyla kurulmuştur. İngiliz mandasına girmeyi savunmamıştır. Sulh ve Selameti Osmaniye ise padişah yanlısı politika izlemiştir. Doğru bir ifade. Bu durumda da doğru cevabımız 1 ve 3'ün bulunduğu C şıkkıdır. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Anlaşması'na göre Çanakkale ve İstanbul boğazlarını işgal ederek İstanbul ve Anadolu arasındaki bağlantıyı kesmeyi planlamışlardır. Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin denetimine girecektir ifadesi yer almaktadır. Yine Mondros Ateşkes Anlaşması'nda. Evet, Toros tünellerinin işgaliyle beraber ulaşım kontrol altına alınacaktır. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri stratejik bölgeleri işgal edeceklerdir. Bu şekilde Anadolu'nun tamamını işgal etmeyi hedeflemişlerdir. Yalnız burada Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak ifadesi yer almaktadır. Bu 24. maddenin hedefidir ki 24. madde bakın 4. satırda verilmiştir. Bu durumda 3 yanlıştır. 4 de yanlış olacaktır. Ancak biz yine bakalım. Vilayeti Sitte'de yani Doğu Anadolu'da bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecekler. Yorumu 3. maddede verilen maddenin yorumu olmalı. Yani Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak olmalı ama Osmanlı Devleti'nin savunma gücünü ortadan kaldırmak yorumu verilmiş. Bu yorum Osmanlı Devleti ordusunun terhisi ve silahlarının İtilaf devletlerine teslimiyle ilişkilendirilebilir bir yorum. Bu durumda da doğru cevabımız 3 ve 4. öncülün bulunduğu D şıkkıdır. Mustafa Kemal milli mücadeleyi başlatmadan önce annesiyle bir konuşma yapar. Bu konuşmada Türk yurdu için duyarlı davrandığını söyleyebiliriz. Çünkü bakın Zübeyde Hanım diyor ki bugüne kadar hayatını hep tehlikeye attın oğlum, yüreğim dayanmıyor artık dediğinde Mustafa Kemal Biz zaten şu anda tehlike altındayız. Eğer birileri çıkıp bunu yapmazsa ölüme mahkumuz diyerek ne kadar duyarlı olduğunu göstermekte. Ölümü göze alması onun vatan sevgisinden ileri gelmektedir. Ve vatan sevgisi halkın birlik beraberlik duygusunu da güçlendirmiştir. Çünkü Anadolu'ya geçerek Türk milletinin milli birlik ve beraberlik duygusu içinde bağımsızlığa karşı yapılan bu haksız harekete karşı birleştirmeyi hedeflemiştir. B şıkkına da ulaşabiliriz. Ve Türk milleti de işgalleri kabul etmemiş, bağımsızlık için mücadeleye hazırlanmıştır. Çünkü Kuvayi Milliye birlikleri kuruldu bile diyor Mustafa Kemal. Demek ki halk da mücadeleye hazırlanıyor. Ancak Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla Anadolu'nun tamamının işgal edildiğine dair bu konuşmada bir bilgi yer almamakta. Doğru cevabımız D şıkkı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından Mustafa Kemal halkı bilinçlendirmeye çalışmıştır. İşgallerin geçici olduğunu söyleyen ise İstanbul hükümetidir. Bulunduğu bölgeyi korumak için silahlanarak düşmana karşı mücadele eden Kuvayi Milliye'dir. Doğru cevabımız ise bu soruda A şıkkıdır. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili verilen bilgiden yola çıkacak olursak savaş İtilaf devletlerinin galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Çünkü ABD'nin savaşa girmesiyle üstünlüğü ele geçiren İtilaf devletleri karşısında tutunamayan Bulgaristan savaştan ayrılmış ve ardından Osmanlı Devleti müttefiklerinden yardım alamayınca savaştan çekilmiştir. Avusturya, Macaristan ve Almanya'nın da çekilmesiyle Birinci Dünya Savaşı sona ermiştir. Bakın çekilenler hep ittifak bloğundaki devletler, demek ki İtilaf devletleri galip gelmiştir. Savaştan ilk çekilen devlet ise Bulgaristan olmuştur ifadesi zaten paragrafımızda verilmiş. Güç dengesinin değişmesi savaşın seyrini değiştirmiş. Çünkü bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesiyle üstünlüğü ele geçiren İtilaf devletleri karşısında tutunamayan ittifaklar çekilmeye başlamış. Bu da bizi C şıkkına götürür. Ancak Osmanlı Devleti'nin çekilmesiyle savaş sona ermiştir ifadesine ulaşamayız. Doğru cevap D şıkkı. Azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetlerle ilgili verilen tablomuz incelendiğinde amaçlarının milli devletlerini kurmak olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin Taşnak ve Hınçak'a bakalım. Ermenilerin Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı planladıklarından bahsedilmekte. Ayrıca Etniki Eterya eski Bizans'ı yeniden canlandırmayı düşünmekte. Mavri Mira Büyük Yunanistan fikrini gerçekleştirmek yani Megaloida'yı gerçekleştirmek için çalışmakta. Pontus Rum ise Karadeniz'de Pontus Devleti'ni yeniden kurmayı istemektedir. Bu bizi birinci öncüle götürür. İtilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir ifadesi aslına bakacak olursak doğrudur. Ancak bize verilen bu tabloda bu bilgiye ulaşabileceğimiz bir durum söz konusu değildir. Çıkarları doğrultusunda ortak hareket ettiklerine dair bir bilgi yer almamaktadır. Ancak Osmanlı toprak bütünlüğünü tehlikeye sokmuşlardır. Çünkü devlet kurmak istedikleri yerler Osmanlı topraklarıdır. Örneğin Doğu Anadolu, Karadeniz gibi. Doğru cevabımız bu nedenle 1 ve 4. öncülün bulunduğu B şıkkıdır. Kuvayi Milliye ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayandık İzmir'e. Aydın'da, Adana'da dayandık, dayandık Urfa'da, Antep'te, Maraş'ta. Bu şiirden yola çıktığımızda dayandık, direndik anlamında. Ateşi yani savaşı ve ihaneti gördük diyor. Adana'da da dayandık diyor. Kuvayi Milliye yani Türklerden oluşan kendi bölgelerini korumak için kurulmuş düzensiz birlikler, vatanseverlerin öncülüğünde kurulmuş birlikler. Türk halkının zafer elde ettiğine dair, sonuca dair bir bilgiye ulaşamıyoruz bu şiirden. Yurdun tamamının işgal edildiğini göremiyoruz. Bölgeleri saymış, bazı şehirleri saymış. İstanbul hükümeti işgallere karşı tepkisiz kalmıştır. Doğrudur ancak şiirden ulaşabileceğimiz bir bilgi değil. Halk kendi topraklarını savunmaktadır diyebiliriz. Çünkü bakın dayandık ifadesinden yola çıkıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı.